Merhabalar. Bu görmüş olduğunuz Cosori'de donmuş et nasıl çözünür onun videosunu hazırladım. yüz yetmiş beş derecede on dakikaya ayarladım. İlk iki dakika sonra bir kontrol ettim. Baktım henüz çözülmemiş. beş dakika sonra tekrar baktım. Evet, e, çözülmüş fakat bazı yerlerinde hala sertlik var. Yani tekrar bıraktım. Gerçek süresi dolana kadar tuttum. Daha sonra çıkardıktan sonra gerçekten de eti pişirmeden buzlarını gayet güzel çözmüştü. Zaten şimdi görüyorsunuz. Bakınız, gayet güzel çözülmüş. Artık istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.